İtiraf ediyorum, üzgünüm. Gitmem gereken yerde kaldığım ve değişmeyeceğini adım gibi bildiğim insanları düşünüp kendimi yıprattığım için. Üzgünüm. Kuralları da, oyuncuları da hep sonradan fark ettiğim için. Üzgünüm. Bazı insanları hayatımın merkezi yaparken bazı insanların etrafından dolandığım için. Üzgünüm. İnsanların yüzlerinin ve sözlerinin arkasındaki gerçeği göremediğim için. Üzgünüm. Kendim almam gereken kararları hep başkalarının insafına bıraktığım için. Üzgünüm. Hayatımda mutluluk adına gayret göstermeyenlerin mutlu hayatlarına parmak izlerimi bıraktığım için. Üzgünüm. Her şeye rağmen yanımda olan insanlara daha az zaman ayırdığım için. Üzgünüm. Zamanı kendime bencil ama değmeyecekler için savurgan kullandığım için. Üzgünüm. Konuşmak yerine içime attıklarım ve tüm sustuklarım için. Uğur Gökbulut pişmanlıklarını o kadar güzel ifade etmiş ki. Sizin de üzgün olduğunuz şeyler var mı? Pişmanlıklarınız neler? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum.